Şimdi gezinti alanları güneşli havalarda hayvanlar için faydalıdır. Gerek hayvanların güneş alması, kolesterol metabolizması, D vitamini metabolizması, mantarla mücadele, genel sağlık durumları ile ilgili çok çok önemli artıları vardır. Ancak bahsettiğimiz gezinti alanı bu değil. Gördüğümüz gibi su basmış, hatta e, soğuktan donmuş. Hayvanların neredeyse bileklerine kadar su içerisinde bulundukları bir gezinti alanına hayvan çıkarmak faydadan çok bize zarar getirir. Hem hayvanların soğuk almasına neden olur. Hem burada gördüğümüz gibi hayvana yatamadıkları için hepsi ayakta duruyorlar. Ki bunlar besin materyali, yatmaları bizim için her zaman iyidir. Hem de tırnak sağlığı için, tırnakların yumuşamasına neden olduğu için bizim için birçok handikap oluşturuyor. O yüzden gezinti alanları bu şekilde ıslak, nemli, su dolu ve hatta buz dolu iken gezinti alanlarını kullanmamak bizim için daha faydalı olacaktır.